YouTube kanalımdan merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel bir modelle sizlerle birlikteyim. Modelim bu şekilde anlatmaya çalışacağım. YouTube kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Değerli yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Dilerseniz başlayalım. İyi seyirler. Modelimizin arasını bu şekilde çim yapıyoruz. on beş tane çimleri yapalım. on iki tane yapılmış. İpimi alıyorum. Yanındaki kutuya batırıp bu şekilde kapatıyorum. dört tane zincir çekiyorum. Hemen bu şekilde kapatıyorum. Yine aynı şekilde bu şekilde tamamladıktan sonra bir zincir çekip hemen aşağı inip kutuya batırıyorum. üç zincir çekiyorum. Yanındaki kutuya batırıp tekrar üç zincir çekip aynı şekilde bir, iki, üç kutu yapıp tekrar dördüncü kutuyu yapıyoruz. Bir zincir çekip çeviriyorum. Hemen böyle kutuya batırıp yine üç zincir çekip bu şekilde devam ediyorum. Bir zincir çekip yine dönüyorum. bir, iki, üç zincir çekip aynı kutuya batırıp tekrar üç zincir çekip yine bu şekilde kapatıyorum. Tekrar bu şekilde devam ediyorum. Tekrar bir zincir çekip sonuncu kutuya bu şekilde batırıp kapatıyorum. Şimdi on beş zincir çekiyorum.
on beş zincir çektikten sonra çevirip hemen bu şekilde dibine batırıyorum. Kapatıyorum, tekrar çevirip sık iğnemi dolduruyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane sık iğne doldurduktan sonra dört tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere batırıp sık iğne doldurup aşağı iniyorum. Doldurduktan sonra hemen buraya batırıp kapatıyorum. Yine aynı kutunun içine batırıp tekrar on beş tane zincir çekiyorum. on beş zincir çektikten sonra çeviriyorum ve dibine batırıyorum. Kapatıyorum. Tekrar çeviriyorum. Bu şekilde yine sık iğne dolduruyorum. Sık iğneyi doldurduktan sonra yine dört zincir çekiyorum. Tekrar sık iğne doldurarak aşağı iniyorum. Tekrar dibine batırıp kapatıyorum. Yine aynı kutunun içine batırıyorum. Tekrar on beş zincir çekiyorum.
Yine çeviriyorum. Tekrar dibine batırıp kapatıyorum. Tekrar çeviriyorum. Yine sık iğne doldurarak devam ediyorum. Yine dört zincir çekiyorum. Tekrar sık iğne doldurarak aşağı iniyorum. Tekrar dibine batırıyorum. Yuvaya batırıyorum. Bir zincir çekiyorum ve aşağı iniyorum. Birer zincir çekerek bu şekilde batırarak tamamlıyorum. Yine aynı şekilde yine ara çimleri yapıyoruz. Bunu bu şekilde tamamlıyoruz. Bu şekilde tamamladım hanımlar. Çiçeklerimiz iki renkten oluşuyor. Şimdi hemen sarıyla başlayalım. Bu şekilde dip kısmına batırıyorum. Zincir çekiyorum. on tane zincir çektikten sonra hemen şu yuvaya batırıyorum. Kapatıyorum bu şekilde.
Bir zincir çekiyorum. İpimi bu uzunlukta uzatıyorum. Yine aynı yere batırıp bu şekilde tutuyorum. yedi tane bu şekilde doldurdum. Son bir daha batırıyorum bu şekilde. Zincir çekiyorum. Bunu bırakıyorum. Tekrar ilmeğimi alıyorum. Zincirimi bu şekilde ölçüyorum. Tekrar bir tane daha çekiyorum. Şu dip kısma batırıyorum. Kapatıyorum. Yine zincir çekiyorum. Tekrar ölçüyorum bu şekilde. Yine aynı yuvaya batırıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar bu uzunlukta alıyorum. Yine yedi tane dolduruyorum. Tekrar yedi tane doldurduktan sonra yine sonuncuyu zincir olarak devam ediyorum. Yine bu şekilde tığımı çekiyorum. Tekrar son ilmeği alıyorum. Zincirime devam ediyorum. Yine ölçüyorum. Aynı şekilde dip kısma batırarak kapatıyorum. Tekrar aynı şekilde devam ediyoruz.
Bu şekilde ipimi çekiyorum. Yine yedi tane dolduruyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Modelimi bu şekilde tamamladım hanımlar. Çok güzel bir model. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.